Bartın'da da 2 gündür etkili olan kar yağışı nedeniyle 210 köy yolu ulaşıma kapandı. Kastamonu, Zonguldak ve Karabük yönlerine gidecek olan zincirsiz tır ve kamyonların geçişine de izin verilmiyor sayın seyirciler. Biz Bartın'a çevireceğiz kameramızı. Bülent Bostancı aktaracak detayları. Kar yağışı var, hemen sözü sana bırakalım Bülent.
Nihan Koyuncu Yontar, Batı Karadeniz bölgesi için Meteoroloji Genel Müdürlüğü yoğun kar yağışı uyarısında bulunmuştu ve kar yağışı Bartın'da 2 gündür etkili oluyor. Özellikle de dün akşam saatlerinden itibaren kar yağışı etkisini arttırdı ve sabah saatlerinde Bartın kent merkezindeki kar kalınlığı yaklaşık 30 santimetreye kadar çıkarken kentin yüksek rakımlı bölgelerinde ise kar kalınlığının 1 metreye kadar ulaştığını söylememiz mümkün. Şu anda bulunmuş olduğumuz nokta Bartın Zonguldak Karayolu ve kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Bazen zaman zaman özellikle kar yağışının şiddetinden dolayı görüş mesafesi çok ciddi derecede düşüyor. Yaklaşık 10 metre 20 metreye kadar görüş mesafesinin düştüğü zamanlar oluyor. Biz de böyle bir zamana yakalandık ve bir benzin istasyonuna sığınmak durumunda kaldık yoğun kar yağışı nedeniyle. Şunu ifade edelim, Bartın genelinde 200'den fazla köy yolu ulaşıma kapanmış durumda. Bu köy yollarının yeniden ulaşıma açılması ve açık tutulabilmesi noktasında da İl Özel İdaresi ekiplerinin yoğun bir çalışması var. Öte yandan karayolları ekipleri ana arterlerde, belediye ekipleri de kendi sorumluluk sahalarında çalışmalarına büyük bir hızla devam ediyorlar. Ve Bartın'dan Kastamonu istikametine, özellikle Karadeniz sahil yolundan Kastamonu istikametine seyir halinde olan tır ve kamyonların şayet zincirleri yoksa geçişlerine izin verilmiyor. Yine aynı şekilde Zonguldak ve Karabük yönlerine gidecek olan zincirsiz tır ve kamyonların geçişlerine müsaade edilmiyor. Bunu belirtmiş olalım. Ayrıca yola çıkacak sürücülerin mutlaka kar lastiği varsa yola çıkmaları ve yanlarında zincir bulundurmaları çok önem taşıyor. Çünkü kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Zaman zaman kar yağışı şiddetini dindirse de aralıklı olarak yoğun bir şekilde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Kent merkezinde kar kalınlığının 30 santimetreyi aştığını söylemiştik. Yine yüksek kesimlerde de 1 metreye kadar ulaştığını söylemiştik. Şunu da belirtmemizde fayda var. Kar yağışı bugün yoğun bir şekilde devam edecek ve yarın da kar yağışının devam etmesi bekleniyor diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Çok büyük bir sürpriz oldu. Sabah kalktığımda baktım her yer bembeyazdı. Dedim herhalde gelip geçer. Ama saat ilerledikçe gördük ki her taraf muhteşem bir beyazlığa büründü. Yani bu seneye kadar Bartın'ı hiç böyle görmedim ben. Normalde tabii ki Mart hani camdan baktırır, kazma kürek yaktırır derler de bu derece görmemiştik gerçekten. Yani ne diyelim, inşallah bereketiyle gelir, bereketiyle yağar.